Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ve şey, ben yeni bir hesap yaptım. Adı değişikliği beş seviyeden sonra bana Crow çıkar yazdım. Ve şu an çok az karakterim var. Ve Binasa'yla oynayacağız. Bu videoda.
Merhaba arkadaşlar.
Bu. Neyse, hazır olalım. Henüz El Primo çıktı ama bende çoktan Rosa var. Neden öyle? Enderlik için iyi. Bu arada eşyalar geldi. Çok iyi. Hız, sağlık, hasar, direnç ve kalkan. Neyse, hadi başlayalım. Görevi ne?
Son iki defa şey aynı takımda en iki tane iki kazanan bulurum.
He. Tamam. Evet arkadaşlar, bunlar çok kötü oynuyorlar. Sonunda hesaplaşmaya kalırsak, yani bizim çok yükümüz olursa onlarla dalga geçeceğim. Ya hayır, hayır, şeyli var. Ya gerçekten son iki hesabımdan girsem, yani ana hesabımdan kesin Shelly'yi öldürdüm. Anam, sen değil miydin? Ya unutmuşum pul olduğunu. Ben Poco'ya gidiyorum. Haydi dostum, haydi.
Kaan, seninle bu çift hesaplaşma oyunu daha eğlenceli. Ben açayım, tek yapamam.
Ne yapacağım? Ben bir şey yapmayayım. El Primo Club. <laughs> sekiz canı kaldı bir kez, gördüm. Gördüm vallahi. Size göstermeliyim yani.
Hadi.
Hadi. Unuttum. Başlayalım. Biraz kupa kasa savaş topunu açacağım birazdan. Yani yüz elli mi yüz altmış kupada mı? Öyle bir şeydi yani. Ya yüz elli ya yüz altmış. Ya da iki yüz. Hey, yükümüzü çaldın. Kaç.
Hadi.
Ah. El Primo tam üstüne isabet. Tamam. Teşekkürler. <laughs>
Üç, iki, bir, bir.
Gerçekten Crow çıkacak inşallah arkadaşlar. Efsanevi çıkar yani. El Primo. Oh my god. Double kill yaptım. Ultisini atamadı ya. El Primo. Çalıya saklan, onlara şaka yapalım. Hep birinci oluyor. El Campeono. Aha, bekleme uyarısı geldi. Bak double kill yapmaya deneyeceğim. Oo, yapamadım. Neyse double darbe de yapabilirdim.
Kaçtık. Kazandık.
Aha. İkinci kez. Görevin tamamlanmıştır.
İki görev tamamlandı aynı anda.
Güzel. Tekrar oyuna görevim var mı? Çünkü ben hala görev
Savaş kutusu ve büyük kutu açacağım birazdan.
He. Güzel. Şimdiki görevin ne?
Bekle bakacağım biraz.
Ben şey para kazanıp şeyimi yükselt.
Şimdiki görevim Rosa ile üç savaş kazan ve elmas kapmacada dokuz düşman yok et.
Evet, etkinlik elmas kapmaca. Neyse tamam. Rosa'yı seç. Bana Rosa üçüncü karakter olarak çıktı. Hala Colt almadı. Rosa çıktı. Hem de dükkandaki ücretsiz mega kutuda. Ya ben onu son iki hesabımdan açmayı unuttum. Arkadaşlar. <laughs> Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ah. El Primo. El, kaçma, kaçma, öldüreceğim seni. Ha ben öldüreceğim. Siz elmas alın.
Ben alırım.
Yani hani ya, lazım değil yardım bana, lazım değil. Danger Man. Ah, adını da çok komik atmış.
Önümde, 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 Önümde. Kay kaybettim, dokuz tane var idi bende.
Korkma korkma, aldım. Ne dokuz tanesi, altı tane var.
Bir tane karakter var idi şey.
Lola mı?
Hayır, küçük robotu var. Hangi karakter o?
Nani nani.
O çok güzel bir karakter ya. Robotu da ayrı jüri.
Öl. Double darbe. Ya çok mu oldu bu? Üç, iki, ikinci mi, üçüncü mü atlamak? Öl Primo be ya, ben burada kalırım. Nani vur birisine. Uuu ye, üç kişiye karşı darbe. Ha, yıldız oyuncu olmuşum bile. Arkadaşlar ben
Dokuz düşman yok ettim, bir tanesini yok etmişim. <laughs>
oley. Savaş topunu açtık arkadaşlar.
Aa, dur var bende o görevde, dur bakayım. Ha, yok. Yok, tamam.
Ben burada şey galiba yardım ve destekten yıldız oyuncunun önemini baktım. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ama her şeyi okudum. Saklan saklan, hemen dalma. Haydi haydi inşallah yok ederim. Ya bari bir trik atsaydım. Bu sefer topu ben alacağım.
Tamam.
El Primo, El Primo. Biraz. Ver bana. Trik.
Al.
Aa, şimdi yapamam. Ya celliler bir yok edebilir misiniz de bunları? At. Trik şutun o bir taraf.
Dedim mi bu oyundan çok ister. <laughs> Direkt gol açtım.
Aha. Ama sen oldun mu ya bir on bin kupa isterim ben sana.
Niçin?
Atamazsın bir gol. Bu arada en çok şu etkinliklerden seviyorum. Şey, güç ligi hala açmayınca bu taraf gö- görünüyor güç ligi. Ve açtığında bu taraf geliyor. Bunlar da, bunlar da buraya geçiyor. Vallahi ben bundan bir şey anlamadım. Ha, gerçi elmas kapmaca oynadık. Delikli. Ne dermiş ben burada delik.
Bak elmas kapmacada ben şu an lazım şey yapan. Do- daha sekiz düşman yok edeyim, tamam mı?
Tamam. Rosa ile mi mecbur?
Ya ben gelim senin yanına. Bu şey.
Ben azaltayım canını, sen öldür son darbeyle.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sesin bu durumda değil mi?
Ha? Benim düşmanları yok etmişti.
Sana bırakacak idim de öldüm.
Olsun bir tane öldürür.
Hı hı. Atılayım mı? El Primo! Vur. Vur. Hadi. Evet sen öldün.
Evet, ben öldürdüm.
Hı hı.
O bir şans benim için.
Evet gerçekten arkadaşlar sonuncu karakter geldi <laughs> takımımıza. Kesin kazanacağız. Aha yanlışlıkla ben öldürdüm. Ya iki kişi öldürdüm yanlışlıkla. Ben canıma hiç bakmam. Yani çok hassas saldırmam.
Kubana kubana. Hı.
El Primo is here.
Kaç.
Hayır. Dağılın dağılın. Atamadım ultimi. Alın toplayın, o yüzden dedim ölürsün. Yani F N F Mod Game'de şey Shelly Brown'a Danger Mod'dan da kolay. Daha da kolay. O şarkı çok zor. Ben yapamam vallahi şarkıyı. Hah, güzel. Oh. Hayır. Allah Allah Allah. Ya. Ya yanlışlıkla Lola sana vuracaktı. Hatta attı da seni düşman sanmış arkadaşlar. Ya pardon. <laughs>
Oo, ben yıldız oyuncu.
Hı. Hala Shelly'e param topla.
Dokuz düşman yok etti. Hepsini yapmışım.
Güzel.
İnanamıyorum. <laughs> Senin sayende.
Dokuzdan fazla düşman yok etmişsindir herhalde.
Şimdi Barley
Düşman yok etme.
yüz bin hasar ver. And Poco elli bin puan iyileş.
E tamam. Web sayfası mı? Ne? Neden? Aha geldi.
Hayır yok, sadece Poco bugün Brawl Pass özel.
Tamam o. Ha, Brawl Pass'e de. Brawl Pass'i aldığında onlar da yaparsın. En sevmediğim şey Brawl Pass.
Lazım iyileşir mi bu Poco'yla? Evet.
Aha, dumanlarda dene.
Yapabiliriz. Tek
Duman.
Olmadı.
Hesaplaşma.
Çift hesaplaşma olmaz. Çift hesaplaşma olur. Evet ve sekiz yüz bunu çok sevdim ben arkadaşlar. Gerçekten yarısı robot yani. Bakın. Tüfeği de aslında.
Among Us'ta gibi.
Bak tüfeği de galiba biraz yarısı şey. Ya galiba bilmiyorum. Dur bir bula bakayım normal. Evet sonunda yarısı tüfeği şeymiş böyle.
Among Us'ta şey gibi var ya.
Güncelleme.
Imposterlar oluyor ya.
Aha. Among Us'ta güncellenmişti yani.
Bir oynayamadık.
Ama artık aha, sadece bir kez oynadık.
Hadi.
Aa, evet ya. Bak kalırdık yine elmas kapmaca. <laughs> Bir dakika. El Primo'da çok kastım biraz. En düşük kupalı karakterimi seçeyim.
Uhu. <laughs> Çılgın.
Hı hı. Ve Nita da değişti. Ayısını atarken şey böyle bir ayı pençesi çıkıyor artık. Eskiden bir toparlak bir şey çıkıyordu işte. Aynı şu video yapıcı gibi bakın.
Yuvarlak mı? Topurlak.
Aha, çember işte. Bak aynı şu video yapıcı gibi. Böyle tam ekran tutuyor ya. Aynen öyle bir şey oluyordu eskiden. Hop. Ya bazı Nitalar bana geldiğinde vuruşları da değişti. Değişti. Değişiyor. Belki de eşya almışlar. <laughs> Yani on seviye ama o kadar hasar vermiyor ki. El, aha iki tane. Ne yapacağım ki? Evet. İki on yüklü El Primo'yu öldürdüm.
Dursana ben biraz iyileşeyim. <laughs>
<laughs> Ya. Ya ne yaptım? Neyse bari kazandım.
Hiç çıkma, tekrar oyna yapalım.
Şöyle zamanı.
Hyper Shadow Online.
Barcelona'ymış arkadaşlar. Çok komik. Bir dakika. Pardon da.
Hadi Kaan, haydi biraz daha çabuk oynayayım, sonra ben gideceğim dayımla oturma.
Sonraki iş.
Kuzum.
Ne?
Git hayatta kal. Saklan ya bir yerde. <laughs> Ne kadar iyileşiyorum.
Bitti bir oyun hilesi. Bak yükün içine girerim. Sonra düşmanlar vurduğunda yükü alır kaçarım. <laughs> O Shelly'yi öldüreceğim. Hayır yüklü kaç kaç kaç. Buraya yüklü. Oh my god. Yedi yüklü Jessie'yi öldürdüm. Bana Crow çıkar lütfen. Oha öldürdüm. Aa benim de yedi, sekiz yüküm olmuş. Hayır. Ne oldu abiciğim? Ananas. Ananas.
Öldürdün. İyileşemeden öldürdün. Pislik.
Ya ben benim de mi iyileşme görevim var? Ya lütfen. Bak öldüreceğim onu. Bir şey yap. Ya benim internetim gitti. Neyse arkadaşlar. Bu son oyunumuzdu.
Neden? Tekrar oyna yapsana.
Ya unutmuşum, neyse. Bu son oyunumuzdu.
Niye?
Ne bileyim.
Al oyna hesap da biraz.
Tamam.
Çagır hiper şadıydı.
Yok. Anam ben onunla arkadaş değilim ki hala.
Aa sadece bu şey. O bir hesabına.
Ama sonra ölüyorsun. <laughs>
Ay şimdi zaten lazım iyileşim. Cirırısın tabi çift hesaplaşmaya.
Arkadaşlar şey güncellendiğinde ben Sonic hesabımı şey diğer telefonumda kaldı Sonic hesabım. Yani bir sonraki videoda Sonic hesabımdan oynarız.
Max mi Sonic mi?
Max. Pardon Sonic hesabım.
Max desin şu an.
Hı hı, Max. Aha böyle mi olmuş karakterlerin aksesuarı yıldızı falan. Güzel. E ben Şerif'i maxlayacağım.
Hadi. Hadi bakayım.
Davet etsen. E bunlar çok güzel olmuş böyle.
Ya kim bilir. Şey ben son iki hesabımda eşya alabilirim. Ama bir kul...
Kabul etsene.
Aa gelmiş. Kulüp Ligi Klan Savaşları. Çok güzel şeyler gelecek. Tavuk Rico.
Hadi sonra bakarsın onlara, olur mu?
Baktım bile. Ha bu arada arkadaşlar ben klan dükkanını bulamıyorum. Aha elli canım. Bak böyle çok komik oluyor yükün içine girdi. Neyse alayım ben şunu. Ya nasıl? Belki sonuncu mermi kaçtığında öyle oluyor. Number one. Oh yeah. Hayır. Poco lütfen.
On, dokuz,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bak duman istediğin dumanlar da durdurdu. <laughs>
<laughs> Kız nefes alamıyor.
Ne? Dur bir dakika. Ben onu yok ettim ve o beni yok etti. Yaz. Kaç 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 girme. Poco geliyor. Hı. Ya yükleri unuttum. Yükleri unuttuğumda böyle oluyor. Muş. Online.
Arkadaşlar ben karakter değiştireceğim. Ya gerçekten neden efsanevi mi seçmiyor?
Crown. Lütfen bana crown çıkar. Tanıdık geldi mi?
Ne tanıdık geldi mi? dört yüz kupa olmuşum. Crow'la yani. Ne oluyor? Bir kez vurdum ki belki online'a gelir. Dur. Teşekkürler. İyi ki Crow'un zehri var. Çok daha iyi oluyor. Ama Bartu şey arkadaşım Bartu diyor ki Byron'un zehri daha güçlü. Ama bence de. Gelmeden direkt. altmış iki canla kurtuldum. Dumanlarda mı öldüm?
Yok, ulti var. <laughs> Saklanırdım. Tam bir noob. <laughs> Dört. Bekle. İki. Bir. Puh. <laughs> Rakip.
<laughs> Anam sıfır. Tekrar oyuna mı basacağız?
Tekrar oyna hadi.
Tamam. Bak arkadaşlar kimse aynı anda vurmayacağım. Yani deneyeceğim. Oh. <laughs> Arkadaşlar böyle yük almama yarım saat sürer. Ya orada mıydı? Hayır. Kaç. Öldü bu öldü. Ya varmış ya. Oh. İki bin canları. Kaç kaç. Hayır. Evet. Ay, efsanevi gücü. En kötü efsanevi oynayan kişi.
<laughs>
Hop. İkisi de aynı anda. Yine.
Öldürdü. Ah. İyileşemedim.
Ya ben ne yapacağım? İki yüklü koladır nasıl öldüremiyorum? Aha.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bekle burada.
Hayır. Ben saklandım şuraya ya. Öleceğim çünkü. Ha? Ben iki bin canım kurum. İlki Poco'ya vardı. İyileşme canım. Yani görev.
Ne kadar noob bir görev ya.
Kurtar. Haydi ben atladım.
Öldüm.
Ya şaka mı?
<laughs> Allah'ım sen.
Yok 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 gitti. Ya dumanlarda mı öldün sen?
Unuttum, çıkma. İyi olmuş zaten.
He, güzel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yani görüşmek üzere. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.